Shooting stars. Didn't even get to cross.
Çılgın Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ferhat. Bu videomda sizlerle SkyWars oynayacağız. Sizi bekletmeden oyuna geçelim. Arkadaşlar şimdi bir odaya girdim. Odada bakın burada kırık bir yer var. Yani odada bak acayip çok. Ee, bakıyoruz şurada Juanma yedi yüz yetmiş yedi aynen full çekiyor. Arkadaşlar daha demin video çekmeye çalıştığımda çekememiştim. Bunun nedeni ise internetim çekmiyordu. Abi son beş saniye buradan aşağı atlayacağım. O siyah neyin kafası? Abi. Ah! Evet arkadaşlar, bakalım yanımızda kimler var. Ben neden bu şekilde oynuyorum? Evet. Şuralara bakalım. Tanıdık var mı? Şuna bakalım. Şu tanıdık mı? İsmi hiç gözükmüyor. Ya arkadaşlar şu ekranın yanları kırmızıya çok gıcığıma gidiyor ya. Abi anladık oyunda şey yok tamam da. Abi F birde oynadığımda gidiyor da o zaman da ben güzel oynayamıyorum. Arkadaşlar şu anda e, böyle mouse bir şey oluyor yani böyle hafif bug'lı gibi bir şey oluyor yani kontrol dışı oluyor. Bunun nedeni ise ben bu sefer laptop'tan oynamıyorum. E, şu anda laptopa bakayım. E, şu anda arkadaşlar ben laptopu televizyona bağlayarak oynuyorum. Yani bir değişiklik oyunu olsun istedim. Ee, e, e. U siyah. Aa, evet, televizyona bakmadan oynarsak da bu şekilde güzel oluyor. Şuradan E. E başka ne vardı? Başka bir şey yok, neyse. Çıkalım. Bana mı yol çekiyorsun sen? Sen bana mı yol çekiyorsun? Ha? Ha? Arkadaşlar hiç yapmadığım şey ihanet yapmaktır. Bunun ne? Aha, Ender Pearl attı. Abi bakın, aa kartopu atıyormuş. Ee, arkadaşlar şimdi ben bu adama ihanet etmem aslında ama bu bana çok büyük bir ihtimalle ihanet edecek. O bana ihanet etmeden en iyisi ben ona ihanet edeyim.
Ah. Oo, benim kaç okum varmış. Lan ne oluyor, kartoplarım boşa gitti. Abi bunun adı ne? Fizi mi? Yo, dı bilmem ne.
Six million ways to die. Choose one.
Abi havada vurdum. Wow. İşte bu be. Gigi. Abi. Ya işte arkadaşlar ben diyorum prof oynuyorum diye ama kimse inanmıyor yani ya. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Biz şu şekilde bağlayalım yolu şuraya da. Şuradaki adam bakın gördüğünüz gibi gidecek. Abi ne oluyor orada? Sen kimsin o adamı öldürüyorsun? Abi yol çeksem mi çekmesem kararsız kaldım. Çekmem lazım. Çekmem lazım, çekmem. Ya arkadaş Allahu Ekber. Abi. Abi. Ya ben bazen oyunu oynarken arkadaşlar susup kalıyorum. Bunun sebebi ise oyuna kendimi çok acayip bağlıyorum ya. Heyecanlanıyorum. Adam bana yol çekiyor ya. Abi senin yaptığın ne? Şöyle sen ah vuramadım. Ya kar topunu vuramadım ya, neyse. Şu şekilde bekleyeceğim adamı. Adam çünkü gelmesin yani, bu şekilde bekleyeyim ki adam gelmesin. Acayip bir şekilde gelmesin. Senin ağzını bunu kırarım bak çocuk. Neyse şu şekilde yapayım. Vururum, vururum. Gelme, seni vururum. Aha hadi lan düş oradan aşağıya. Abi ya tahta kılıcım var ya. Ah be, okum boşa gitti. Aa vuramadım. Aa acayip bak var. Ya abi bir kere olsun vursaydım ona ya. Of of ya. Arkadaşlar o adam da düştü aslında ya. Neyse arkadaşlar bir oyun daha girelim şuradan hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte bu bir dramdır ya. Hiç oyun yok ya. Hiç açık bir oyun yok ya. Aa, abi evet be, şu an şanslıymışız. Abi elli küsür saniye var ya. Arkadaşlar şimdi şunu söylemek istiyorum. Ondan önce bakın burada kapalı bu sefer, açık değil. Bakalım herkesin full o yüzden. Açık mı? Açık mı? Açık mı? Açık mı değil. Bize bir tane de şurası açık oluyordu da. Şunu söylemek istiyorum. Dün, dün neyle beni günü sanırsam hiç video atmadım kanala.
Dün ise bir tane video attım. Arkadaşlar bugün iki video atacağım ve iki videoda uzun uzun olacak. Normal standartlarımız iki Skyblock bir bölüm oluşturuyordu. Şimdi üç Skyblock bir bölüm oluşturacak. Bu da sadece bugünlük arkadaşlar. Ha bak, sadece bu bir videoluk olacak. Bu bugün ikinci video gelecek. İkinci videoda Hunger Games olacak. Hunger Games'te pek fazla iyi değilim. O yüzden pek umudum yok birinci olmaya. Lakin Skywars'ta birinci olmaya adayım yani. Abi en sevmediğim harita ya. Neyse ki ortada değilim. Ee, Ö stats yazarak şeyleri görebiliyoruz. Join dört yüz doksan dört, ee, kuru kafa on iki, puan iki yüz kırk iki, kazanma on altı, öldürme yüz altmış iki, ölme iki yüz altı, K D oranı sıfır yetmiş dokuz. Abi güzel mi? Hayır tabii ki de. Abi ateşten çehre hadi. O alevden çehre oley. Abi ya bu. Abi şu şekilde yapayım. Ram pa pa pam pa pam ra pa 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 pam. Dön dön dön. Rusya, Rusya. Abi. Abi çok güzel. Bunda birinci benim. Abi abi abi. Oho, adam çoktan kazıyor bile. Neyse arkadaşlar şuraya gideyim. Shift yapayım çünkü adam bana gelecek. Abi abi adam da alevden çevre. Abi. Yapma, gözünü seveyim yapma. Adama hiç vuramadım. Ya abi ya. Adamın üç kalbi var ya. Hiç vuramadım. Ya arkadaşlar neden vuramadım? Çünkü ben yani dedim zaten size, laptopu bilgisayara takıp oynadım, oynuyorum dedim. Ee, bilgisayardan baktığımda hafif böyle lag gözüküyor. Yani mouse birazcık şey oluyor. O yüzden e, bir laptopa bakarak oynamaya çalıştım. Laptopta karanlıktı, göremedim. Yani laptop biraz cam kenarında, o yüzden karanlık. Neyse hadi ikinci oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, bir odaya daha girdim ve odada yine aynı şekilde burada bir kırık var. Bunun sebebine bakalım. Bir arkadaşımız ProGamer X D iki bin üç üç çizgiyle oynuyor şeye. Yani o nedenle haritada bir bug oluyor yani kesinlikle. Ama yani şunu söyleyeyim, o nedenle mi olduğunu bilmiyorum. Ben arkadaşlar hep bu şekilde bug olduğunda yani hep o şekilde oluyordu yani. O şekilde kırık oluyordu bir yerlere. Bug olmadığında da her aksine şey.
Ay konuşamadım. Ya abi yine heyecanlandım ya. Bu en sevdiğim haritalardan birisi. Bunda yenilmek istemiyorum. Arkadaşlar bu arada biz tabi iki bin beş, iki bin on beşten beri oyunu oynadığım için artık bu harita bana çok tanıdık. Yani bu haritayla ben aslında oyunu öğrendim diyebilirim. Bu haritayı ben çok seviyorum. Yani bu SkyWars iyice güncellenmeden önce bu haritalar vardı. Bu yeni gelen haritalarda zaten iyi de, iyi denecek kadar kötü. Aga bana gelirsen ölürsün. Bana gelirsen ölürsün. Ah adama bak. Ya kanki ya ne şey yaptım ben, onu öldürüvereyim şimdi ya. Konuşma lan orada. Tikik. Vuramadım. Aa adam geliyor. Adam geliyor, adam adam sus. Herkes sussun.
Surprise, motherfucker. Smoke weed every day.
Bir kişi gitti.
Smoke weed every day.
Abi aynen şimdi geldi.
Smoke weed every day.
Evet adama team yapıyorum. Lakin teamliğime uymayacak. Ben buradan diğer adaya giderim. Aga diğer adaya şuradan uç. Abi blok da sınırlı sayıda ya, neden böyle? Abi adamın elinde kartopu yüzde yüz vardır ya. Abi yok. Abi kılıcı neydi onun? Abi kılıcı demirdi, büyülü demirdi ya. Bizde de taş var da. Abi adama şimdi bir sürpriz yapabilir miyim? Abi yok yok yok, ne sürprizi ya.
Surprise, motherfucker.
Abi efsane kaçış. Ah, alevden çehre demir. Allahu Ekber. Abi bir de adama vurabilsem bir tane. Abi yanma yanma Ferhat ya. Abi ikidir bu oluyor ya. Abi çok hak. Abi çok haksızlık bir şey ya bu. Yapmayın gözünü severseniz. Arkadaşlar bir de Skywars'a yeni güncelleme gelmiş. Böyle kim kimin tarafından öldürüldü, öldürüldüğü yerde yazıyor. Bakalım benimkisi nerede yazıyor? Şurada yazıyor. Juan yedi yüz yetmiş yedi ve Watching Good tarafından burada öldürüldü. Çocuk senin ağzına burnunu kırarım ya. Ama dikkat ettiyseniz ben öldüğümde onun üç kalbi falan vardı. Yani öldürüyorum. Şurada da bir kişi ölmüş. Abi tanıdık var mı diye bakıyorum da. Yok ya. Ya abi şanssızlık ya. Abi hadi kapışın. Ya neyse arkadaşlar. Ve videomun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ee, videoyu kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Surprise, motherfucker.
Shooting stars. Didn't even get to cross.